Lüks, hız ve mükemmelliğin birleşimi. iki bin yirmi beşin en pahalı otomobilleri sadece zenginliği değil, aynı zamanda mühendislik harikalarını da simgeliyor. Bugün dünyanın en özel ve sınırlı sayıda üretilen arabalarıyla tanışacağız. Hazır mısınız? Çünkü bu arabalar adeta hayallerin ötesinde. Listemizin onuncu sırasında olağanüstü görünümüyle McLaren Solus yer alıyor.
McLaren Solus sadece yirmi beş adet üretilecektir ve tamamen yarış pistleri için tasarlanmış bir hiper otomobildir. sekiz yüz otuz beygir gücü ile inanılmaz bir hız kapasitesine sahip olan bu araç, mükemmel aerodinamik tasarımı ve yarış odaklı teknolojileri ile dikkat çeker. sıfır yüz hızlanması sadece iki buçuk saniye olan McLaren Solus, sürücüsüne olağanüstü bir sürüş deneyimi sunar. dokuzuncu sırada Pagani Huayra Evo adlı canavar yer alıyor. Pagani Huayra Evo R, güçlü V on iki motoru ve karbon fiber yapısı ile üstün performans sunar. Araba, yalnızca pist odaklı olarak üretilmiş ve mükemmel bir hızlanma ile virajlarda yüksek stabilite sağlar. Karbon fiber kullanımı sayesinde hafif yapıya sahip olan bu araç, her açıdan mükemmel aerodinamik özelliklere sahiptir. Listemizin sekizinci sırasında adından çokça söz ettiren Lamborghini Sian var. Lamborghini'nin ilk hibrit süper otomobili olan Sian, yedi yüz seksen beş beygir gücü üretir ve hızlanması oldukça etkileyicidir. Hibrit motoru, V on ikinin gücünü elektrikli motor ile birleştirir ve bu sayede hem çevre dostu hem de yüksek performans sunar. Tasarımı, Lamborghini'nin alışılmadık ve agresif çizgilerini taşır ve sınırlı üretimiyle oldukça değerli bir araçtır. yedinci sıramızda adından çokça söz ettiren, muhteşem görünümüyle Bugatti Chiron Super Sport var. Bugatti Chiron Super Sport, üç yüz mil bölü saat hızını aşabilen ilk seri üretim araç olma özelliğine sahiptir. bin beş yüz beygir gücüyle etkileyici hızlanma ve yüksek performans sunar. Chiron Super Sport, aerodinamik yapısı, üstün teknoloji ve mükemmel sürüş dinamikleriyle bilinir. Yüksek hızda bile mükemmel bir stabilite ve konfor sunarak zengin koleksiyoncuların tercihi olmuştur. Listemizin altıncı sırasında son derece ilgi çekici olan Gordon Murray T elli Niki Lauda bulunuyor.
Gordon Murray T elli Niki Lauda, hafif yapısı ve yüksek performanslı V on iki motoru ile dikkat çeker. Bu hiper otomobil, Formula bir mühendislik bilgileri ile tasarlanmıştır ve yalnızca yirmi beş adet üretilecektir. yedi yüz yirmi beş beygir gücü sunan bu model, mükemmel yol tutuşu ve hızlanma performansı sağlar. Aracın aerodinamik tasarımı, süspansiyon sistemleri ve hafif karbon fiber yapısı, onu özellikle pist yarışları için tasarlanmış bir makineye dönüştürür. Listemizin beşinci sırasını, oyunlardan da sık sık bildiğimiz Lamborghini Veneno alıyor. Lamborghini Veneno, markanın ellinci yıl dönümü şerefine sınırlı sayıda üretilen bir hiper otomobildir. yedi yüz elli beygir gücünde V on iki motora sahip olan Veneno, şiddetli bir hızlanma kapasitesine sahiptir. Aracın tasarımı, Lamborghini'nin en radikal ve agresif tasarımlarından biridir. Aerodinamik detaylar ve keskin hatlar, aracın performansını ve görsel etkisini artırmaktadır. Sadece dokuz adet üretilmiş bu araç, koleksiyoncular için paha biçilmez bir parça haline gelmiştir. Listemizin dördüncü sırasını oldukça gösterişli araçlar tasarlayan RollsRoyce markasının Sweptail modeli alıyor. RollsRoyce Sweptail, markanın özelleştirme konusundaki mükemmel yeteneğini sergileyen nadir bir araçtır. Bir adet üretilen bu otomobil, tamamen müşterisinin taleplerine göre tasarlanmış ve inşa edilmiştir. İç mekanında geniş cam tavanı, nadir bulunan ahşap malzemeler ve altın kaplamalar bulunur. Arka bagajında ise bir tür lüks piknik seti yer alır. Bu araç, sadece Rolls-Royce'un bespoke, yani kişiye özel üretim felsefesiyle hayata geçmiştir. Listemizin üçüncü sırasında Bugatti markasının La Voiture Noire modeli yer alıyor. Bugatti La Voiture Noire sadece bir adet üretilmiş ve lüks araç dünyasında efsane bir yere sahiptir. Chiron'un V on altı motoru ile donatılmış olan bu araç, bin beş yüz beygir gücü üretir ve sıfır yüz hızına yalnızca iki buçuk saniyede ulaşır. Ayrıca aracın tasarımında altı egzoz çıkışı ve özel bir arka tasarım yer alır. Bugatti'nin mühendislik harikası olan La Voiture Noire, estetik ve performans açısından eşsizdir. Listemizin ikinci sırasında dudak uçuklatan maliyeti ve göz alıcı güzelliğiyle Pagani Zonda H P Barchetta bulunuyor.
Pagani Zonda H P Barchetta, yalnızca üç adet üretilen özel bir hiper otomobildir. yedi yüz altmış beygir gücündeki V on iki motoru ile inanılmaz bir hız ve performans sunar. Tasarımında aerodinamik detaylar ve karbon fiber kullanımı oldukça dikkat çekicidir. Aracın arkasındaki açık tavan tasarımı, onun ikonik özelliklerinden biridir. Yalnızca zengin otomobil koleksiyoncuları için tasarlanmış bu araç, gücü ve tasarımıyla etkileyici bir sürüş deneyimi sunuyor. Ve listemizin ilk sırasında dünyanın açık ara en pahalı arabası olan RollsRoyce Boat Tail bulunuyor. RollsRoyce Boat Tail, iki bin yirmi beşin en pahalı aracı olarak dikkatleri üzerine çekiyor. Tamamen kişiye özel üretilmiş olan bu model, yalnızca üç adet üretilmiştir. Bu lüks araç, adını arkadaki yat tarzı tasarımından alır. Arka bölümde bir tür lounge alanı bulunmaktadır. Burada bir piknik seti, çelik şişe soğutucusu ve birçok lüks eşya yer alır. Dış tasarımda zarif hatlar ve incelikle işlenmiş detaylar bulunur. İç mekan ise el yapımı deri döşemeler, nadir ahşap ve on sekiz ayar altın kaplama gibi özelliklerle donatılmıştır. Rolls-Royce'un en üst seviyede zarafet ve prestij sunduğu bu araç, sadece üç seçkin koleksiyonere satılacak. Videomuzun sonuna geldik. Peki siz bu araçlardan hangisine sahip olmak isterdiniz? Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.